Selamlar dostlar. Hoş geldiniz. Bugün yepyeni eskilerden, efsanelerden çok güzel bir oyuna başlıyoruz sevgili dostlar. Oyunumuzun adı Freedom Fighters sevgili dostlar. Bilenler vardır belki. Gerçekten de benim çocukluğumun çok güzel has oyunlarından bir tanesiydi sevgili dostlar. Zamanına göre, oyunun çıktığı zamana göre dostlar, gerçekten de o zamana göre değerlendirildiği zaman gerçekten de güzel bir oyundu. Konusu olan, hikayesi olan, güzel, yani üçüncü şahıs oyunu dediğimiz, tabir ettiğimiz güzel bir RPG oyunu aslında. Dostlar, nedir bu oyunumuzun ana hikayesi? Dostlar aslında şu, oyunumuzun ana hikayesi bir tane bir tamirci var. Aslında bizim ana karakterimiz adam o. Adamın adı galiba Christopher'dı. Christopher dediğimiz bu tamirci bir eve tamire gidiyorlar. O esnada Sovyetler Birliği'nin o zamanki adıyla Sovyetler Birliği'nin askerleri bir anda işgal etmeye başlıyor bulunduğu şehri. Herhalde New York olması lazım orası da. Dostlar bir anda orayı işgal etmeye başlıyorlar ve ardı ardına gelişen bu olaylar neticesinde bölgeyi ele geçirmeye çalışıyorlar tekrar bu Sovyetler Birliği komple ve ele geçiriyor. Çoğu bölgeyi de işgal ediyor. Akabinde dostlar bu Christopher'la beraber de bir devrim aslında gerçekleştiriyor bu oyun içerisinde. Ve bu devrim sonucunda da oyunumuzun sonunda bakalım bölgeleri kurtarabilecek miyiz, kurtaramayacak mıyız ve aynı zamanda da bu direnişin lideri oluyor bu arada. Bu tamirci dediğimiz, tesisatçı dediğimiz bu adam arkadaş. Evet, oyun gerçekten çok güzel bir oyun. Evet, şimdi yeni bir oyuna başlıyoruz sevgili dostlar diyelim. Şimdi gösterici parkta yürüyüş. Ya bu neymiş? Ha, zorluk seviyesiymiş bu. Devrimci. Bu çok zor olur. Asi iyi eğlenceler demiş. Gerekli sahip misin demiş. Bence özgürlük savaşçısını oynayabiliriz dostlar. Biraz zor oynayalım. Zor oynayalım ki oyunun tadı çıksın diyelim. Ve o zaman da güzel olur diye düşünüyorum. Evet. Gösterici parkta yürüyüş gibi diyor. Asi diyor iyi eğlenceler hani modunda diyor. Gerekli yeteneklere sahipsen bu oyunu geçersin. Bu da her şeye karşılıyor. Çok ultra seviyede oynamayalım. Özgürlük savaşçısı diyelim sevgili dostlar ve oyunumuza başlayalım. Freedom Fighter kalsın ismimiz. Önemli değil ya da Özgürlük Savaşçısı zaten asıl konu eden oyunun adı da. Şöyle oyunumuzun ismini de yazalım. Evet, oyuna başlıyoruz sevgili dostlar. Otomatik kaydet modu varmış. Evet, Plumbers.
Anyway, when I couldn't pinpoint the exact location of my humble summer cottage in the Hamptons, she dropped me right there.
Bu arada da Türkçe altyapı da yapılmış oyuna. Onu da yine edindim.
Cold. Damn, I look like an idiot, still holding the drinks I'd been paying for all night. Well, who cares? You know, her loss. Hey, pop the clutch. Let's get on with it. What's top of the worksheet today, bro?
Let's see. Isabella Angelina, a condo in Midtown Manhattan, drain plug, and a leaky garbage disposal.
Evet, bizim karakterimiz dostlar şu. Arabayı kullanan arkadaş. Christopher yani. Manhattan diyor.
Do we have to get the crappiest route every Monday morning? I wish for once we get a fancy condo on the east side with a view.
Her sabah en berbat rotayı izlemek zorunda mıyız diyor. Adam isyan ediyor biraz.
Isabella Angel, whatever. She's that hot spokesbabe for the Warning Against Reds movement. I saw her on TV yesterday.
No idea. Besides, I don't follow all that conspiracy crap like you do.
What do you mean, conspiracy crap? Doesn't the Soviet invasion of South America bother you? You need a reality check, bro.
Evet, bu arada Sovyetler de Güney Amerika'yı işgal etmiş.
You know what? Next thing you know, you'll be waking up under a Russian flag, and you won't think it's conspiracy crap then.
Right.
You're so in denial. Look, try listening to those Warning Against Reds guys. What, speaking of which, how about this rest stop? I'd really like to check out the plumbing on that Isabella chick. Hello? Plumber's on patrol. Anybody home? Yeah. Whew. No wonder. Sister Sludge sure needs a trained surgeon here.
Eyvah.
There is one here! Freeze! Don't move, remain calm, citizen!
Whoa, hey, stay cool, man. I'm just the plumber.
Evet, tahmin ettiğiniz gibi.
Where is your girlfriend, citizen?
Girlfriend? <laughs> Hey, she's not my...
I will ask again, where is Isabella Angelina? Hmm?
What, her? Look, I mean, she's not...
Well, Isabella cannot be far from here. Bomb the place to pieces!
I want to see a lawyer, buddy.
Sensitivity biraz yüksek. Bir dakika. Şuraya bir girelim. Dostlar bir sensitivity ayarlamam lazım. Ayarlara girelim. Gerçi mouse'tan da o işi halledebilirdim ama neyse. Tamam, şimdi iyi. Kapı açılmıyor.
What? You know?
Evet dostlar, adamı öldürdük.
It is fortunate that you found me. Quickly, this way.
Evet, Bay Jones, bana rastladığın için çok şanslısın diyor. Beni takip et dedi ve takip edelim bakalım.
Perfect! He won't trouble us anymore.
Perfect. Oo, güzel. Dostlar bir silahımız doldu. Evet, silahımız doldu.
Hurry! We mustn't linger here.
Tamam, devam et.
More soldiers!
Gidelim.
Shoot them!
Bizim arkadaşımızı kaçırdılar dostlar. Mermileri toplayayım bari. Yalnız tesisatçı bir anda silah kullanmaya başladı maşallah.
See those soldiers down there? We are not as well supplied as the enemy, so we'll have to improvise.
O variller var dostlar.
Aim at the fuel barrels rather than the soldiers.
Evet, o da yakıtlara vur diyor. Oo. Ulan oğlum tam yerine düştü he.
The soldiers are sure to find us here. We must find another hiding place.
Evet, sağlık paketini şöyle kullanıyorduk galiba.
Good! You are ready for battle again.
Aynen öyle dostlar. Dostlar burada yine mouse'un orta tuşuyla silah seçme imkanınız var.
We're not out of the woods yet. It's us or them.
Aynı zamanda işte sağlık kullanma, kitleri kullanma ihtimaliniz de var.
We have no time for this. Follow me.
Oğlum hele duman altı göremiyorum, nereye gideceğim?
I know a safe place where we can rest.
Şu tarafta galiba da. Yok değilmiş.
Look out! Look out!
Oo. Tanklar manklar dostlar görüyorsunuz. Artık Sovyetler Birliği'ne ait bir yine askeri helikopter. Aa, şu arkadaşı kurtarabiliriz.
He's wounded.
Patch you up.
You have a helper. Save this man's life.
Yo, that was close. I guess I owe you one, pal.
What's our status?
Okay, come with me, guys. I've got supplies that'll get us out of this mess.
Evet, artı 25 puan kazandık. Hem arkadaşlarımızı kurtardık hem de sayımızı artıralım giderek. Benvel Erdin Ven. Ne demek ne anlama geliyor bilmiyorum ama.
We must leave now.
Grab a Molotov.
Geldim be dur.
Let's show the Reds.
Evet, molotof aldık.
Throw those babies!
İşte bu. <laughs> Tam isabet.
Oh, yeah, baby! Steve Reich and he's out!
Sweep that. Defend this area.
Burada başka var mı? Yok, tamam. Oraya be tuttu.
Destroy that obstacle. Fall back!
Search over there.
Dostlar burası burada komut da verebiliyorsunuz. Lider olduğunuz için ama tabii şu anda bunu vermek mümkün değil.
No time to waste. They'll be back if we don't hurry.
Çünkü daha askerleriniz yok burada. Bu zamanla oluşacak. Zamanla liderliğe bürünüyor. Bizim Christopher tesisatçımız. Evet, bunları unutmayın dostlar. Bunlar çok önemli.
Bu İngiliz anahtarı bizim için çok önemli dostlar.
Open this manhole with your...
Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Şuraya bir dinleyelim.
Citizens of New York and comrades from the Soviet Armed Forces, welcome to our first news broadcast after today's events. My name is Tatiana Kempinski, and I will be your regular news anchor from now on. We hope in time to obtain the cooperation of most of your familiar TV personalities once they return from a re-education program at our training facilities in Alaska. Meanwhile, I will make sure you get all necessary information about our efforts to restore peace and stability in your troubled country. Our Soviet leaders have been concerned for years by the plight of the poor American people suffering under a corrupt regime. Today we have finally succeeded in liberating the suppressed masses of Americans from further hardship, and we will soon restore law and order in a new rule of government. And we expect and believe that every citizen will swear allegiance to this new order. Cooperate and you will reap all the benefits of the Soviet system. All measure of resistance will be futile and dealt with swiftly. Our great leader, Comrade General Tatarin, will be addressing the nation later. So on behalf of the dedicated staff here at the studio and the glorious Soviet Armed Forces, welcome New York to a better future.
Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi tüm Sovyet Birliği askerleri New York'u işgal etmiş durumda. Biz de direnişçiler olarak şimdi yavaş yavaş bir toparlanmaya çalışacağız. Bakalım. Şu an burası da bizim üstümüz oluyor sevgili dostlar. Herhalde bir kanalizasyon sığınağı gibi bir yer. Of, ne cephane var orada diyeceksiniz. Ama şimdi o birazdan yok olacak. Bakın, görmüş olduğunuz gibi.
This is our base. It's a safe zone. We store equipment here. With complete control of the sewer system, the tunnels enable us to bypass many of the Soviet roadblocks. All of our maps will indicate the location of the sewer access points. Let us go over to the table and take a look at the map.
Evet sevgili dostlar, bu bölümü burada tamamlayalım. İlk bölümü böyle bitirelim. İkinci bölümde dostlar haritaya girip yeni bir bölüme daha geçiş yapacağız.
Toparlanıp bu sefer adam akıllı bir yapıyla, yapılanmaya çalışacağız sevgili dostlar. Diyelim bu bölüm burada hemen bitirelim. Hemen ikinci bölümde kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam edelim diyelim dostlar. Tekrardan görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı sevgili dostlar lütfen unutmayalım diyelim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.